Evet sevgili çocuklar, sıvı ölçüleri bir testinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soruyla hemen başlıyoruz. bir litre iki yüz seksen mililitre kaç santilitredir? O zaman biz ilk önce litreyi ve mililitreyi santilitreye çevirerek sorunun çözümüne başlayalım. bir litre, çocuklar hatırlayın, litre, desilitre, santilitre ve mililitre. Litreden santilitreye iki basamak aşağı ineceğim. iki basamak aşağı inerken yüz ile çarpacağım. Yani bir litre eşittir yüz santilitre olacaktır. iki yüz seksen mililitre. Dikkat, mililitreden santilitreye gidiyorum. O zaman on ile böleceğim. iki yüz sekseni ona böldüğümde bir sıfır silerim. yirmi sekiz santilitre olur. Arada bir çıkarma işlemi var. yüzden yirmi sekizi çıkardığımda yetmiş iki santilitre olacaktır. Yani cevap bu. İkinci soruyla devam ediyoruz. üçte ikisi sıfır tam onda sekiz litre su olan bir şişenin tamamı kaç mililitre su alır? Çocuklar ilk önce soruyu üçte ikisi sıfır sekiz olan tamamını bularak bulabilirsiniz. Ya da tavsiyedir, virgüllü sayılarla uğraşmak istemiyorsanız litreyi ilk önce mililitreye çevirip ondan sonra işleme devam edebilirsiniz. sıfır sekiz litre kaç mililitredir? Litreden mililitreye üç basamak aşağı iniyoruz. Yani bin ile çarpıyoruz. Yani virgül üç basamak kaydırıyoruz. Bir tanesini kaydırdık, geriye iki tane kaldı. Kalan iki tane sıfır da yanına ekledik. Dolayısıyla sekiz yüz mililitre oldu. Şimdi soruyu çözmek daha kolay. üçte ikisi sekiz yüz olan sayının tamamını bulmak için hatırlayın, altıncı sınıf öğrencisi sekiz yüzü iki bölü üçe bölerdi. sekiz yüz çarpı sekiz yüz bölü bir çarpı üç bölü iki varsa üzerinde sadeleştirme yapardı. Çarptığında da bin iki yüz mililitre olarak bulacaktır. Cevap Ceyhan'dır. Evet, aynı satırda olduğu için hemen beşinci sorunun çözümüyle devam edebiliriz. Zeytinyağı, limon suyu, sirke miktarları verilmiş. Tamamı kullanılarak bir sos hazırlanmış. Kullanalım çocuklar. bir buçuk, üç ve sıfır tam onda sekiz litre. Tamamını kullandığımızda elde var bir, üç, bir, dört, beş, beş tam onda üç litre olacaktır. Bizden ne istiyor? Desilitre istiyor. Bir basamak aşağı ineceğiz. Bir basamak aşağı inmek demek virgül bir basamak kaydırmak demektir. elli üç desilitre olur. Cevap Ceyhan olur. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz çocuklar. Bir dereceli kap verilmiş. Üzerinde miktarı gösteriyor. Litre, litre, dikkat edin sıfır ile bir, bir bölü iki arası beş parçaya ayrılmış. Bizden ne istiyor? Mililitre istiyor. O zaman öğrenci hemen bir litreyi bin mililitre olarak yazarsa işi biraz daha virgüllü sayılarla uğraşmadan kolaylaşacak demektir. Peki burada bir, iki, üç parça olduğuna göre şu andaki su seviyesinin bin, çocuklar bakın dikkat edin, bin beşe bölersek bir parça iki yüz olur. üç parça olduğu için burası altı yüz mililitreyi gösteriyor demek. Peki burada durum ne? Birden fazla, yani birden sonraki ilk parçaya gitmiş. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı olacaktır. iki kere altı on iki, yani bin iki yüz mililitreyi gösteriyor demektir. Peki altı yüzü bin iki yüz olmuş. Peki nereden kaynaklandı bu?
Bu içine bir cisim atıldığı cisimden kaynaklı. Çocuklar cismin hacmi suyun taşan hacmi ya da artan miktarına eşittir. O zaman bin iki yüzden altı yüzü çıkarırsak geriye altı yüz mililitre kalacaktır. Cevap Denizli. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir veteriner bir kedi her gün her gün bu kadar şurup veriyor. dört haftada çocuklar dört haftada dediğine göre altmışla dördü hemen çarparak iki yüz kırk mililitre olduğunu buluruz. Dikkat. E, dört haftada diyor iki yüz kırk mililitre. E, bir de çocuklar bir haftada yedi gün olduğu için bir daha yedi ile çarpmamız gerekecek. yedi kere dört yirmi sekiz, iki kere yedi on dört, yüz altmış sekiz, yanında da sıfır var. Yani bin altı yüz seksen mililitre şurup vermiş olacak. Bizden ne istiyor? Litre istiyor. Çocuklar mililitreden litreye gitmek için üç basamak yukarıya çıkıyoruz. Yani sayıyı bine bölüyoruz. bine bölmek, virgül kaydırmak, sıfır silmek ve klasik bölme işlemi. Şuradaki sıfırlar giderse yüz altmış sekiz bölü yüz olur. bir tam yüzde altmış sekiz olacaktır. Bunu da virgülle yazarsam bir virgül altmış sekiz olur ki cevap Adana olur. Evet, aynı satırda altıncı soruyla devam ediyoruz. elli litrelik sütün önce on tam bir bölü ikisi, daha sonra otuzdan bir bölü dördü satılıyor. Çocuklar ilk önce satılan miktarları klasik bir kesir sorusu olarak düşünerek satılan miktarları ilk önce toplayabiliriz. Paydalarını eşitlediğimiz zaman on tam iki bölü dört artı otuz tam bir bölü dört olacaktır. Topladığımızda kırk tam üç bölü dört olur. Yani elimizde elli litre süt vardı. kırk tam üç bölü dört litresi satıldı. Çocuklar isterseniz elli tamdan yani şurayı dört bölü dört, kırk dokuz tam dört bölü dört yaparak soruyu çözebilirsiniz. Yani kırk dokuz tam dört bölü dört yaparsam burası bir olur, elli olur. Yani kırk tam üç bölü dört olur. Bu işlemi yaptığımda kırk dokuzdan kırk çıktı, dokuz kaldı. Dikkat edin. dörtten üç çıktı, bir kaldı. kırk, pardon, dokuz tam dörtte bir olacak. dörtte bir yüzde yirmi beş demektir. Genişletirsem dokuz tam yüzde yirmi beş olur ki cevap Bursa olacak. Yedinci soruyla devam ediyoruz. bir buçuk litrelik elma suyunun yüzde kırkı elma nektarı, geriye kalanı sudur. Bizden ne istiyor? Su miktarını istiyor. Geriye kalan dediği için çocuklar yüzde yüzden yüzde kırk ilk önce çıkarırım. yüzde altmış su miktarını bulurum. Şimdi bir buçuk litrenin yüzde altmışı dediğim zaman hatırlayın kısa yoldan bu işlemleri yaparken. İlk önce ne yapıyorduk? bir buçukla bir buçukla altıyı çarpıyorduk. iki tane de sıfır siliyorduk. Bir tane sıfır burada var. Bir sıfır alacaklıyız. Sileceğiz. altı ile bir buçuğu çarparsak çocuklar dokuz yapar. E, bir sıfır daha silmem gerekiyordu. Yani ona bölmem gerekiyordu. Virgülü bir basamak sola kaydırırsam sıfır tam onda dokuz e, litre yapacaktır. Yani cevap e, Denizli olur.
Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz. Sürahide bulunan dört tam onda sekiz litrelik ayranı dört arkadaş eşit miktarda paylaşıyor. Kaç mililitre? Çocuklar dört tam onda sekiz litre. Litreden mililitreye giderken üç basamak sağa gidiyoruz. iki tane gittik. bir gittik, kırk sekiz oldu. iki tane daha gittik. dört bin sekiz yüz mililitre oldu. Şu anda işlemi yapmak virgül kullanmadığım için daha hızlı ve daha kolay olacaktır. dört bin sekiz yüzü sekiz arkadaşa eşit olarak böldüğüm zaman bir arkadaşa altı yüz mililitre düşecektir. Yani cevap. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. beş yüz kırk mililitre binde beş yüz kırk litredir. Hemen bakalım. beş yüz kırk mililitre, mililitreden litreye gitmek için sayıyı bine bölmek gerekir. Evet, beş yüz kırk bine bölünmüş, doğrudur. Hemen şuraya şunları da yazarsak işimiz biraz daha kolay olacaktır. Her basamakta onla, yani mililitreden litreye giderken bu sayı bine bölünür. üç bin iki yüz on altı mililitre üç litre iki yüz on altı mililitredir. Evet, üç bin iki yüz on altıyı üç bin iki yüz on altıyı bine bölmek demek tam sayı olarak yazmak demektir. Bu da üç litre iki yüz on altı mililitre olur. Bu da doğrudur. sekiz tam onda beş litre sekiz bin beş yüz mililitredir. Virgülü üç basamak sağa kaydırmak gerekir. iki basamak gitti, seksen beş oldu. Geriye iki basamak kaldı. Geriye kalan sıfırlarla tamamladığım zaman bu da doğrudur. Yani cevap deniz. onuncu soruyla devam ediyoruz çocuklar. bir litre, bir litre çocuklar üç basamak aşağı indiğimizde bin mililitredir. Litre, desilitre, santilitre, mililitre çarpı bin. yedi yüz mililitre kaç litredir? Mililitreden litreye gidiyoruz çocuklar. bine bölmemiz gerekiyor. yedi yüzü bine bölmek demek üç sıfır silmek demektir. Ya da virgül üç basamak sola kaydırmak demektir. sıfır tam onda yedi litre olur. Kilolitre, kilolitre çocuklar litrenin bin kilo bin katı demektir. Yani sekiz bin litredir. on litre kaç hektolitredir? Çocuklar hektolitreye yukarıya giderken e, dikkat edin. Dekalitre, hektolitre ve kilolitre olacaktır. Hektolitreye yukarıya giderken çocuklar yüze bölmemiz gerekir. onu yüze bölersek de virgül iki basamak sola kaydırmak demektir. sıfır tam onda bir hektolitre olacaktır. Hangisi yazılamaz diyor. bin yazılabilir. sekiz bin yazılabilir. sıfır tam onda yedi yazılabilir. Ama şu sanırım yazılamaz. Sıvı ölçüleri iki testinde görüşmek üzere çocuklar. Şimdilik Allah'a ısmarladık.